Of sport and culture together.
Pardon. Evet. Bir kere daha rica edeceğim. Efendim? Lütfen. Tamam mısın? Bir de Aleyna Hanım burada tekli rica edeceğim.
Bugünün açılışını ve bu özel birlikteliğin detaylarını anlatmak üzere PUMA Türkiye Genel Müdürü Sayın Taner Seyis'i sahneye davet etmek istiyorum.
I think this project, when we started, maybe Aleyna will touch base on it later, but two years ago we met and we decided to go on a journey that can make a difference in people's lives. Um, and we kind of brainstormed the idea between the both of us, uh, and we both discovered that a topic very personal to, to myself.
PUMA ile birlikte depresyon konusunu konuşacağız dedikleri zaman onların da zaten ne kadar cesur olduğunu hepimiz görmüş olduk bu konuda. Ee, ve burada beraber yol arkadaşlığı yapmak benim için gerçekten çok gerçek ve heyecanlı bir histi. Öncelikle bu yüzden tüm PUMA ekibine çok teşekkür ediyorum. Beraber üstlendiğimiz cesaretten ve yüreklilikten dolayı.
Pardon.
Ee, ilk başta depresyondan bahsedeceğiz Aleyna dediklerinde dedim ki hoş geldiniz.
Tam yerine geldiniz mi dediniz?
<laughs> Aynen.
Uzmanlık alanı be.
<laughs> Uzmanlık alanım yani hani e, tam daha böyle yeni yeni depresyonumu fark edip kendi içimdeki e, hüzünle, acıyla ve geçmişle ve bilinç dışı duygularımla e, yolculuk yaptığım albüm sürecimde tamamen psikanalizm üzerine e, bir albüm yaptığım bir dönemde PUMA ile birlikte bu işbirliğini yaptık.
Uzmanlık alanı. Çok fazla böyle depresyona girip çıkma gibi şeylerin var mı?
Yönetmenliği ben yapmadım.
Biz senin tweetlerinden takip ediyoruz. Bazen algılıyoruz hatta ruh halini ama.
Ya aslında yani beni küçüklüğümden beri tanıyorsunuz. Ben hani hiçbir zaman herhangi bir şeyden şikayet eden bir insan ol- olmadım. Böyle bir olma fırsatım daha önce hiç olmadı ki kariyer dönemime kadarki olan çocukluk dönemimde çok travmatik olmasına rağmen ve sonra tüm travmalarımı pekiştiren kariyer hayatım olmasına rağmen bir gün olsun şikayet edip çalışmayı bırakıp ya da işte şımarıklık ya da nankörlük yapıp geriye çekildiğim hiç olmadı. Sahneye çıkıyorum. yüz bin kişi var beni izleyen. yüz bin kişinin alkış seslerini duyuyorum ama o yüz bin kişi benim yarın moralim bozulduğunda, suratımı astığımda da ya da bir yıl dinlenmek istediğimde ya da iki yıl dinlenmek istediğimde de beni alkışlayacak mı? Emin değilim. O yüzden bana hiç gerçek gelmiyor. Hani insanların para kazanmak, ünlü olmak, var olmak gibi tabuları var ya. Ben hiçbir zaman zaten onları anlamlı bulmadım. Ülkenin belli bir kısmı E, kalbimi ve bu hayata ne kadar emek verdiğimi de biliyor. Ve hani işte Altın Kelebek konuşmasında sinir sistemimin boşalıp ağladığım zamanlarda hatırlıyor musunuz?
Evet.
Tüm ülke üstüme gelmişti ağladığım için. O zaman da çok sevilmediğimi hissetmiştim.
Peki bu zor dönemlerde bir yardım aldın mı psikologdan?
Çünkü
Destek aldın mı? O dönemler yaşadın mı?
o dönemler almadım. En tehlikelisi o zaten. Yani yardım almayı düşünemeyecek halde olmak en tehlikelisi. Herkesin bir kendini yoklaması gerekiyor aslında bu mevzuda. Ağlıyorum, vuruyorlar. Yok bilmem ne yapıyorum, vuruyorlar. Çocuk parkında oynuyorum, kızıyorlar. Hani zaten böyle büyüdüğüm için yardım almam gerektiğini düşünmüyordum. Bunu kabul etmiştim. Hani ve onlara yaranmaya çalışmıştım. Şarkılarımı buna göre seçmiştim. Bazı projelerimi buna göre seçmiştim ama e, yurt dışında yapayalnız başıma yaşayıp dünya starı olma hayalini kurduğum için kendimi yalnızlığa mahkum bırakmıştım. Kendime bir nesne gibi davranmıştım çok uzun bir süre. Ben o sevgiyi beklemeye devam edeceğim. Ama insanlar da beni gerçekten sevmeden benden bir şey bekleyemeyeceklerini öğrenecekler. Çünkü onlara göre hareket etmeyeceğim. Beni seven sever, sevmeyen sevmez.
Umursamam ya.
Depresyonum bitti mi bu arada? Bitti.
Bu şekilde çözdünüz sanırım problemi.
Çünkü bu kafa yapısı beni kurtardı. Yani.
Bir kere daha rica edeceğim. Affedersiniz. Taner Bey, Aleyna Hanım. Affedersiniz.
Müziği bir kapattırsana gözünü seveyim, kendimi duymuyorum.
Bir kere daha rica ediyorum.